Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi skin configi ile karşınızdayım. Kendi hesabınıza yapabilirsiniz. Ben kendi hesabıma yaptım. Hiç ban yemedim. Size kalmış karar yükleyip ban yerseniz sorumlusu ben değilim, obebe değil. Zip failidir. İndirmek için yorumlar kısmında bırakacağım. Linkten Telegram kanalıma keçid edip oradan indirebilirsiniz. Fail şifrelidir şifre. Gameplay'de random yerlerde olacak. İreli sarmadan izleyin ki kaçırmayasınız. Video beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlarda hangi kıyafet config'in gelmesini istiyorsanız bilgilendirebilirsiniz bir de. Lobide gözükmesi için hangi kıyafetlerin giyilmesi gerektiğini de göstereceğim. Şimdi sizler de beğenilerinizi atın. Ben şimdi giyilmesi gereken kıyafetleri göstereyim.
İşte arkadaşlar, giyilmesi gerekenler bunlardı. Klasik bot kıyafeti ve S1 kıyafetidir. Şimdi kuruluma geçelim. Bu kısmı dikkatlice izleyin. Sonra ben yapamadım diye söylemeyin. Telegram kanalımdaki faili açıyoruz, ilk çıkan faile tıklıyoruz ve filesi kopyala deyip cihaz hafızası Android data seçiyoruz ve buradan com.tencent.ig faili buluyoruz. Ve ona tıklayarak sağ aşağıda yapıştır butonu Varnon'a bir defa bastıktan sonra tümünü uygulayı açıp değiştire vuruyoruz. Şifre Gameplay'da. Oradan alıp buraya yazacaksınız. Ver tamama vuracaksınız.
Blue team has scored for the first time. Cover me!
For the blue team! Cover me! Target down! Blue team is in the lead. Killing spree for the blue team! Reloading! Clear! Cover me! Reloading! Cover me!
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a win. Killing spree for the blue team! Reloading!
Team victory.